Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem dava kardeşlerim, malumunuz ki Türkiye'de seçim ikinci tura kaldı. Ben daha evvelki birinci turda ifade ettiğim gibi şimdi de aynen sözümdeyim. Bu ikinci turda da Cumhurbaşkanı'na destek vermemiz lazım. Bütün mevcudiyetimizle, bütün dava kardeşlerimi onlara destek vermeye davet ediyorum. Bu münasebetle daha evvel de bunları söyledim. Bundan dolayı da birçok yıllarca birlikte gayret ettiğimiz, dava için çalıştığımız birçok kardeşlerimiz beni acımasız bir şekilde eleştirdiler. Hatta bazıları o kadar ileriye gittiler ki efendim aklı yerinde değildir, birileri kullanıyor. Allah'a hamdolsun ben 50 sene oldu bu davanın içerisinde olan bir insan olarak hiç kimse beni kullanamadı, kullanamaz da. Çünkü benim gayem Allah'ın rızasıdır, başka bir şey değildir. Ama bazı saflar, bazı geri zekalı arkadaşlar işte bu söz onun değildir, bu yazı onun değildir diye benim aklım yerimde. Allah'ım şu hamdolsun sıhhatimden mahrumiyetim var ama aklım fikrim yerinde. Onun için ben arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden, bütün Türkiye genelindeki bütün kardeşlerimizden tekrar rica ediyorum. Yani mevcut olan Cumhurbaşkanımıza destek vermelerini. Çünkü Türkiye'ye bu düşmanlıklar küresel güçler tarafından yalnız Türkiye, yalnız Tayyip Erdoğan'a değil, küresel olarak devlete düşmanlıktır. Onun için bir devlet elimizden giderse bir daha bizim devlet alma, devlet kurma şansımız olmayabilir. Bunun endişesini taşıdığım için bunları ifade ediyorum. Onun için bu duygularla size selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Selamun Aleyküm.